Ben geldim.
Ah, hoş geldin. Karnın aç mı?
Karnım aç değil. Ben biraz odamda oynayacağım.
Peki, ödevlerini yapmayı unutma.
Tamam tamam, unutmam. Gel bakalım tavşancık, özledin mi beni?
Ay, bugün temizlik beni çok yordu. Chelsea, ödevlerine başladın mı?
Tamam, birazdan başlarım. Hadi, hadi.
Halıyı da düzelttik. Chelsea, ödevlerini yapıyorsun değil mi?
Ah. Tamam tamam. <laughs> Bu çizgi filmi çok seviyorum.
Oy, sonunda bütün işler bitti. <laughs> Chelsea, geç oldu. Hadi yatağa.
<laughs> Tamam tamam, yatıyorum.
Hey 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 hey, dur bakalım, nereye gidiyorsun öyle?
Yatmaya hazırlanacağım. Dişlerimi fırçalamaya gidiyordum.
Sen önce şu telefonu ver bakalım. Şu kulaklığı da çıkar. Şimdi gidebilirsin dişlerini fırçalamaya. Hadi dedim.
Öf. Ben hazırım. Artık yatabilirim. Chelsea. Chelsea, uyan hadi. Sana bir şey söylemem gerek. Sen de kimsin? Chelsea, ben sana yardım etmek için geldim. Sabah erkenden kalkıp ödevlerini yapmalısın. Neden ki? Alt tarafı ödev işte. Chelsea, öğretmen yarın ödevlerinizi kontrol edecek ve eğer yapmazsan kötü not alacaksın. Kötü not alıp aileni üzmek ister misin? Yok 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 yok. İstemiyorum. Tamam o zaman sabah erkenden kalkıp mutlaka ödevlerini yap. Tamam tamam. Hadi o zaman yatağa gir ve uykunu al. Yattım işte bak. Tamam. Ayıcığını da al. İyi uykular. Sakın unutma Chelsea.
Chelsea, Chelsea, hadi uyan.
Eyvah, saat kaç oldu? Yoksa geç mi kaldım?
Yok yok, geç değil. Kahvaltın hazır.
Kahvaltıyı buraya getirir misin? Benim ödev yapmam lazım da.
<laughs> Peki tamam.
Hadi çabucak ödevlerimi bitireyim. Hadi. Evet, çabucak ödevlerimi bitirmem lazım.
Chelsea, hadi acele et, servis gelecek.
Sen burada mısın?
Evet, seni bekliyordum.
Hadi o zaman. Chelsea, öğretmenini güzel güzel dinle, tamam mı?
Tamam.
Ödevlerini.
Zaten yaptım.
Aferin sana.
Hey, hey, dur. Bu o.
Kimden bahsediyorsun?
Peri.
Peri mi?
Evet, peri. Bana mı seslendiniz? Evet, evet. Perisin sen. Benim rüyama girdin. Ben peri değilim ki. Ya peri değilmişsin.
Ay kusura bakmayın. <laughs> Hadi tatlım gel, insanları böyle rahatsız etme.
Of.
Hadi dedim.
Arkadaşlar, sizin rüyanıza hiç peri girdi mi? Yorumlara yazın. Hoşça kalın.